Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Aralık ayında okuduğum kitaplardan söz edeceğim. Toplamda 5 tane kitap okudum. Güzel kitaplardı. Aralık ayı çoğunlukla iyi geçti. Bir tanesi herkesin okuduğu bir kitaptı artık ve ben distopya sevmediğim için ancak okuyabildim. Ama çoğunlukla bilindik kitaplar, bilindik yazarlar ve iyi de yazarlar oldu. Yani benim için yıl iyi kapandı diyebilirim. İlk önce Ocak ayı okuma planımın sonunda sebepsizce söz ettiğim Marquez'in kitabıyla başlayacağım. Çünkü ayın en başında bunu okumuştum. Mavi Köpeğin Gözleri. Şimdi orada söz ettim ama yine söyleyeceğim. Çünkü o videoyu izlemeyenler vardır muhtemelen. Mavi Köpeğin Gözlerini ben birkaç yıl önce satın aldım ve okuyamadım. Hiç hoşuma gitmedi. Hatta kitap 150 sayfa falan ve 143 sayfa, yarısına kadar okudum ama ya o kadar zorlanarak okudum ki işte okuyorum hadi biraz daha, biraz daha bitsin bu kitap diye. Niyeyse bu kitabı böyle ya öyle sitede görüp almıştım. Ve okumamış olarak kitaplığıma koymak canımı çok sıkıyordu ve böyle her gördüğümde ben bu kitabı okumadım, bu kitabın kitaplığımdan gitmesi lazım falan diyordum. Hatta bu bir kitap için daha olmuştu. Ya o sevdiğim bir yazardı. Stefan Zweig'ın bir kitabıydı ve o kitabını hiç sevmemiştim ve okuyamamıştım. Okunmamış olarak kitaplığımda durması beni çıldırttığı için en sonunda birine hediye etmiştim o kitabı. Bunu da birilerine hediye etmeyi planlıyordum. Sonra işte Aralık ayının başlarında bir akşam kitaplıktan aldım ve okumaya başladım. Yarısını o akşam okudum, diğer yarısını ertesi gün okudum. Yani bu kitap zaten bu incelikte bir kitap, 1-2 günlük bir kitap. Ve bu sefer o kadar hoşuma gitti ki yani hemen okudum, elimden bırakamadım. Çok sevdim, sürekli altını çizdim ve ben bu kitabı nasıl sevmemişim ve neredeyse kitabı verecektim yani o kadar ya gözüm görmesin falan diyerek böyle kitaba karşı hislerim o şekildeydi artık. Oldukça anlamsızdı yani ve size bir yerini okuyacağım ilk hikayeden. Yani içinde sanırım 13 hikaye ya da 14 hikaye gibi bir şey var. Çok güzel. Ya kitabı mutlaka öneririm ki ben Marquez'de çok zorlanan biriyim. Yüzyıllık Yalnızlığı okuyamadım. Onu belki bu yıl tekrar denerim, bilemiyorum. Böyle bir 60 sayfa falan denemiştim ve kesinlikle bana göre değildi. Aşk ve Öbür Cinler'de çok zorlanmıştım. Kitap kulübünde okumuyor olmasaydık kesinlikle yarım bırakırdım. Albaya Mektup Yok ve Kırmızı Pazartesi zaten çok iyiydi. Onlar bence kolaydı kitaplar. Yani özellikle Albaya Mektup Yok bence çok kolay bir kitap ya okunma açısından.
Bu kitap da çok kolaymış ama ben niyeyse başında bayağı böyle yeter artık korkunç bir kitap bu falan diyerek okumuştum. Şimdi size çok sevdiğim bir yeri okuyacağım ilk hikayeden. Kefenine sarılmış halde kendini pek yakışıklı bulmuştu. Ölesiye yakışıklı. Tabutun içindeydi. Gömülmeye hazırdı. Oysa ölmediğini biliyordu. Canı kalkmak isteseydi kolaylıkla kalkabilirdi. En azından manevi olarak kalkabilirdi. Ama buna değmezdi. Oracıkta ölüp kalmak daha iyiydi. Hastalığı ölüm dolayısıyla ölmekti. Senyora, oğlunuz ağır bir hastalıktan muzdarip. Oğlunuz yaşayan bir ölü. Ve şöyle devam etmişti. Yine de hayatını ölümden uzak tutabilmek için elimizden geleni yapacağız. Çok seviyorum ve her hikayede böyle altını çizdiğim yerler oldu. Tam Marquez unsurları var kitapta. Yazarın ismini yazmasalardı da hepimiz anlardık yazarının kim olduğunu. Sürekli böyle ölüm, hayat iç içe, işte uyanıyor ve yüzyıllar geçmiş falan gibi. Yani böyle hikayelerin olduğu bir kitaptı. Marquez'i seviyorsanız, ben bu kitabı çok görmedim kimsede. Bu kitabı mutlaka mutlaka öneririm. Çok güzel bir kitaptı. Birkaç yıl önce çok haksızlık etmişim kitaba. Ve ne yazık ki Hasan Ali Toptaş. Ben daha önce okumamıştım yazarı ve ben tam bu kitabını okurken onunla ilgili taciz iddiaları ortaya atıldı ve o da çok tuhaf açıklamalar yaptı ama kitabı da bırakamadım, az kalmıştı, bırakmak da istemedim. Ben daha önce Gölgesizlerin filmini izlemiştim ve beğenmiştim. Ama hiçbir kitabını okumadım. Bu kitabını da bir arkadaşımdan aldım. O hiç sevmemişti. Ya böyle kurgu kitapları çok zaten sevmeyen biri ama tarzı da kesinlikle böyle Hasan Ali Toptaş'ın kitaplarını beğenecek bir tarzda değil. O yüzden kitabı bana vermişti. Ben de güzel güzel okuyordum. Akıcı bir kitap bence. Yani ne yazık ki beğendim ben. Ya bu kitaplar şöyle kitaplar. Bir şeyler oluyor, bitiyor. Olayların birbiriyle bağlantısı yok. Bu niye oldu bilmiyoruz. İşte bu neyi simgeliyor bilmiyoruz. Gölgesizlerin filminde de öyleydi. Bir şeyler bir şeylere çağrıştırıyor yazarın dünyasında belki ya da sadece bize öyle bir şey, öyle bir hikaye anlatmak istiyor. Anlatıyor ve bir sürü soru işaretiyle bizi bırakıp gidiyor ve çok fazla tabii şey var yani doğaüstü olay oluyor. Ben böyle kitapları seviyorum. O yüzden de bunu ne yazık ki sevdim. Yazardan okuduğum ilk kitaptı ve tabii ki bu durumdan sonra ben çoğunlukla kadınların iddialarına inanıyorum. Çünkü tacizi yaşayan kimse ben taciz yaşadım dedikten sonra hayatı iyiye gitmiyor. O yüzden bunu söylemek çok zor ve böyle bir şey söyleniyorsa bana doğrudur gibi geliyor. Yazarın sonraki tavrı da zaten biraz enteresandı. O yüzden bir daha kitabını okumayacağım. Yani okumuş oldum. Eğer bunu okumasaydım şimdi, bundan sonra muhtemelen hiç okumayacaktım. En azından yazarla böyle son kez bir yani tarzıyla tanışmış oldum. Ve çok sevdiğim Murakami'den Sahilde Kafka. Biz bunu 2019 Haziran'da almışım. 2019 Temmuz'da Anıl'la okuyacaktık. İkimiz de okumadık. Sonra ben bu kitabı okumayı kafama koydum çünkü çok yakın bir arkadaşım okuyordu, Sedef. O okuyorum deyince aa ben de okuyayım diye düşünmüştüm. Sonra baktım Anıl okuyor. Onun böyle kitabın sonlarına yaklaştığında ben başladım. O da çok beğenmiş. Kitap şeyinde zaten Instagram hesabında paylaşmıştı. Ben de çok beğendim. Benim Murakami'den beğenmediğim bir kitap hiç olmadı. Bu kitabı ben Murakami hiç okumadan önce şeyi biliyorum. Başlangıç kitabı olarak çok önerildiğini duymuştum. Ama bir önceki videoda şeyi söyledim. Kalın kitaplar beni çok sıkıyor. Aslında daha çabuk içine alıyor ve daha sürükleyici oluyor ama ben onu okurken aklım sürekli başka kitaplarda kalıyor. Şunu okuyabilirdim bu vakitte, işte bu kadar günde bu kitap bitebilirdi gibi. Bu kitabı da o yüzden başlamamıştım. Kaç kitabını okudum? 7-8 kitabını okudum Murakami'nin. Hepsini çok sevdim. Bazıları daha çok, bazıları biraz daha aşağıda kaldı ama bu kitabı şimdi okuyunca şeyi fark ettim. Şu ana kadar okuduğum en iyi kitabı olabilir. Gerçekten diğer hepsinin üstüne çıktı benim için. Çok güzel, çok güzel gerçekten. Ama bence başlangıç olarak uygun değil. Niye herkes bu kitabı başlangıç kitabı olarak öneriyor Murakami'ye? Ben hiç anlamadım yani. Bence başlangıca hiç uygun değil. Bence zorlayıcı bir kitap ilk olarak Murakami okuyorsanız. Çünkü bütün Murakami şeyleri var içinde yani. Murakami'ye dair ne varsa bu kitapta var. Az önce Marquez için söyledim ya, yazarın ismi yazmasa da biz bilirdik kim yazdı. Bu kitapta öyle. Yani buraya yazarın ismini yazmasalar bile biz bilirdik bu kitabı kim yazdı. O kadar bütün Marquez öğelerini taşıyan bir kitaptı. İşte içinde müzikler vardı, izolasyon vardı, insanlardan uzaklaşma, bir şeyi arama, arayış, peşine düşme. Hatta en son sanırım bu kanala Nisan ayında okuduklarımı yüklemiştim. Orada da Yaban Koyununun İzinde'yi okuduğumdan söz etmiştim. Onu da çok beğenmiştim ben. Zaten Murakami'nin kitapları çok akıcı kitaplar ve bu kitaplarda da şey var.
Gerçekte karşımıza çıkmayacak şeyler bu kitaplarda karşımıza çıkıyor. Yaban Koyunun İzinde de öyleydi. Sahilde Kafka'da da öyleydi. Ben çok beğendim. Murakami okumadıysanız hiç bence bu kitapla başlamayın. Yani Yaban Koyunun İzinde bile başlamaya daha uygun bence. İşte Kadınsız Erkekleri okudum, güzeldi. Sınırın Güneyinde Güneşin Batısında mı acaba o kitap? Ben o kitabı çünkü kütüphaneden alıp okudum. Benim kitaplığımda yok. Öyle bir kitabı var. Bence başlangıca en uygun oydu. Çok güzel bir kitaptı, mükemmeldi. Onlardan birini öneririm ben ama tabii yani sizin fikriniz. Bence başlangıca çok uygun değil. Fakat mükemmel bir kitap. Çok beğendim. Çok çok güzeldi. Son iki kitap. Tatar Çölü. Ben bunu geçen yıl Aralık ayında, 2019'un aralığında Ankara'dan almıştım. Oraya bir sınav için gitmiştim. Ve geçen yıl kitap kulübünde okunmuş bir kitaptı. Ben okuyamamıştım, yetiştirememiştim. Bu yıl Aralık ayına denk geldi. Hem de tam satın aldığım tarihlerde okudum. 22 Aralık'ta satın almışım. Yine o tarihlerde okudum kitabı. Çok güzel bir kitap. Bir şeylerin bekleyişi, yani kendimizi bir umuda bağlayıp pasif halde bekleyişimizi çok iyi anlatan bir kitap. Ya böyle çok durağan giden bir kitap. Bu yüzden de sanırım ilk kısmı çok durağan ilerliyor. Sonra elinizden bırakamayacağınız şekilde akıp gidiyor. Çok akıcı bir hale geliyor. Ama gerçekten insanın böyle yüreğini parçalayan bir kitap. Yani o bekleyiş, insanın böyle kendine yaptığı, kendinden çok fazla şey bekleyip sonucunda aldığının ne olduğunu görmek, yani gerçekten kırıcı bir kitap. <laughs> Ya çok güzel. Ben İtalyan edebiyatından çok bir şey okumadım şu ana kadar. Bu okuyup çok sevdiğim bir kitap oldu. Şimdi kimi okudum diye düşünüyordum. Calvino'yu okumuştum ve hiç asla bana göre değil. Ama tabii çok farklı türdeler. Yani sadece aynı ülkede doğup büyüdükleri için kıyaslamak saçma olur. Ama bence Dino Buzzati bu kitabı çok iyiydi. Çok beğendim ben. Okumayı düşünüyorsanız, aklınızda varsa mutlaka öneririm. Çok da akıcı bir kitap. Ve son, yani bu kitabı hala okumamış mıydın gerçekten dediğinizi duyar gibiyim. 1984. Yine bir önceki videoda söylediğim gibi bu kitabı kendime hediye ettim Aralık ayının başında. Çok istiyordum bu haliyle almayı ve niye şu ana kadar almadım yani bilmiyorum. Çok güzel. Gerçekten eğer bu şekilde almayı düşünüyorsanız benim gibi yani bu kadar bekletmeyin kendinizi. Ben BKM'den 77 liraya falan aldım. Hepsi burada da 150 lira falan. Çok enteresan bir fiyat farkı var.
Çok sevdim. Ben distopya okumam, ütopya okumam pek. Sadece böyle en popüler olanları, herkesin okumuş olduğu kitapları okumaya çalışırım. İşte geçen yıl Otomatik Portakal'ı okumuştum. Ondan önceki yıl Cesur Yeni Dünya'yı okumuştum. İkisini de çok sevmiştim. Hayvan Çiftliği'ni kaç yıl önce okumuştum. Çok sevmiştim. Bunların dışında da okumadım sanırım. Yani o Fahrenheit'ları falan bilmiyorum. Yani belki okurum. Her yıl bir tane okudum gibi olmuş. Belki seneye de başka bir taneyi okurum ama 1984 gerçekten böyle şanına yaraşır güzellikte bir kitaptı. Bu kitabın içi, illüstrasyonları, yapısı, dokusu, her şeyi çok güzel. Çok güzel. İyi ki bu haliyle alıp okumuşum. Biraz da bu yüzden beklettim kendimi. Birkaç yıldır okumayı düşünüyorum bu kitabı ama bu haliyle alacağım nasıl olsa. Bu haliyle alıp okurum diye düşünmüştüm. Çok güzel bir... Ya zaten çok güzel bir kitap dememe gerek yok yani. Bu kitapla ilgili yorum yapmama bile gerek yok. Muhtemelen videoyu izleyenlerin çoğu ya okumuştur ya okuyacaktır. O yüzden benim yorumuma çok ihtiyacınız var mı bilmiyorum. Önemli distopyalarımızdan bir tanesi. Çok akıcıydı bence. Kolay okunuyor. Ve bana iyi bir okuma sundu. Ya aslında distopya ve ütopya sevmiyorum diyorum ama okuduklarımın hepsini de gerçekten sevdim şu ana kadar. Yani o saydığım diğer üç kitabı da çok sevmiştim. Belki başka da okumuşumdur ama şu an aklıma bunlar geldi sadece. Ve bu kadar. Bu arada bu kitabın telifi bitmek üzereymiş. Yani çeviride bazı şeyler acaba daha farklı olabilir miydi? Bu cümle gerçekten böyle mi çevrilirdi dediğim yerler oldu. Başka şimdi telif süresi yani 70 yıl bitince hani bütün yayın evleri artık basabiliyor, yeni çevirmenler çeviriyor, tekrar okuyabiliyoruz ya. Belki de başka bir çevirmenden daha okumak iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani belki birkaç yıl sonra tekrar okurum ama başka bir yayın evinden. O yüzden de biraz merak ediyorum. Acaba nasıl çevrilecek? Başka hangi yayın evlerinin 1984'leri ön plana çıkacak? Meraktayım. Şimdi Hasan Ali Toptaş'ı öneremeyeceğim <laughs> ne yazık ki. Ama okuduğum bütün kitapları da öneririm. Yani 1984'ü dediğim gibi benim önermeme gerek yok. Sahilde Kafka, Tatar Çölü, Mavi Köpeğin Gözleri hepsi birbirinden iyiydi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Hoşça kalın.